Merhaba arkadaşlar, ben The Gamers yerinden Emirkan. Bugün sizlere Steam kullanmayı göstereceğim. Ee, önceki videomda not defteriyle çekmiştim. Şimdi e, sesli anlatım olarak yapacağım. Ee, kuruluma dair bir e, video çekmeyeceğim. Zaten eski videomda bulunuyor. Oradan izleyebilirsiniz. Açalım programı. Şimdi arkadaşlar mağaza bölümünde yeni çıkan oyunlar bulunuyor. Bu işte burada e, oyunun dolar olarak fiyatı var. Alt kısımlarda öne çıkan P C oyunları falan e, sıralanmış burada. İşte burada e, yeni çıkanlar, çok satanlar, pek yakında, özel fırsatlar gibi ayırmışlar oyunları. Alt kısımda yine e, Steam Yeşil Işık diye bir e, şey var. Burada e, oyunları gösteriyorlar. Siz oyunlara oy veriyorsunuz ama oy vermek için e, parayla bir oyun almanız lazım. Oyun almayanlar oylama yapamıyor. Sonra işte e, çok oy alanlar satışa sunuluyor. Burada demolar var. Burada Steam haber başlıkları falan. E, kütüphane kısmında tüm oyunlar kısmına gelirsek e, bizim oyunlarımız var burada. E, burada Hammer Flight iki gün kaldı yazıyor arkadaşlar. Bu iki gün kaldığının anlamı size iki gün oynama süresi veriyor. iki günden sonra e, tekrar siliniyor oyun. Yani demo gibi bir şey. E, buralarda bir şey yok arkadaşlar. Bu sol üst kısımda Steam ayarlar kısmı var. Burada kendi ayarlarınızı yapabilirsiniz. Hesap adı falan, bunları değiştirebilirsiniz kendinize göre. Oyun içi, arayüzler, indirmeler. Burada her şey mevcut. Mikrofonumuzu falan test edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, işte burada e, oyunlar kısmından Steam'de ürün etkinleştir diye bir kısım var. Buradan e, aldığınız orijinal e, orijinal oyun Steam'le anlaşmalıysa e, C D K'ni yazıyorsunuz ve e, oyunu e, Steam kütüphane kısmına geliyor. Oradan oynayabiliyorsunuz oyununuzu. Sağ alt kısımda arkadaş listesi var. Buradan kendi arkadaşlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Bunları ileti gönderebiliyorsunuz. Arkadaş eklemek için de e, yine e, sağ alt kısma gelip arkadaşlar kısmından arkadaş ekle diyerek e, buraya ekleyeceğiniz arkadaşın e, nickini yazıyorsunuz. Sonra ara kısmına basarak seçip buluyorsunuz, ekliyorsunuz arkadaşlar. E, bir de oyun almak için e, Steam hesabınızı etkinleştirmeniz şart arkadaşlar. Onu da göstereyim size.
Ee, ben Steam hesabı oluştururken Gmail hesabımı verdim. Yani siz hangi hesabı verdiyseniz ona gireceksiniz. Gmail verdiyseniz Google'a girip Gmail, Gmail hesabınızı yazıp Gmail'lerinize bakarak etkinleştirebilirsiniz. İşte eğer Hotmail falan verdiyseniz yine oradan girmeyebiliyorsunuzdur. Oradan girip maillerinize bakarak e, öğrenebilirsiniz. Bende daha önceden vardı. Şimdi bakmaya gerek yok. Gmail hesabınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Oturum açın yerine Gmail hesabınızı, şifrenizi yazıyorsunuz. Ee, sonra size bir link verecek. O linke tıklayarak hesabımızı etkinleştiriyoruz. Ee, daha anlatacak bir şey yok arkadaşlar. İşte buralarda görünüm, tablo görünümü, liste görünümü, detaylı görünüm falan var. <clears throat> Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Facebook sayfamızı beğenebilirsiniz. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler.